Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber gözü kapalı resim yarışması çizeceğiz.
İlk çiziminiz hangisi? Ya da ilk önce kuzenini tanıt.
Stanley. Tamam. Benim kuzenim Kumsal. Biz onunla resim çizeceğiz. Ama diğer adı da Göksu.
İlk çiziminiz hangisi?
Stanley.
Stanley.
Hadi bakalım o zaman.
Ama Stanley'in şurasını yapmayacağız çok zor olduğu için. Evet.
Tamam. Hadi siz şimdi o zaman başlayın çizim.
Gözümüzü kapatmamız
Tamam, kapatın hadi.
Ben sen bitirdin mi? Söylemek yok.
Hadi devam edin bakalım.
E, benimki bitti bence. Açayım mı gözümü? Hayır, beş. Ona kadar sayacaksın sen bana.
Bittiyse aç. Gökçen kapat gözü. <laughs> Ha, bitti mi?
Peki. Evet. Daha çizmek yok.
Çizdi mi sen? Tamam, bakalım.
Kulübünü çizmeyeceğiz ki.
Bırak bakayım Gökçen. Bu Gökçen'in çizimi.
Kulübü yok.
Bu da Kumsal'ın. Hmm, İkisi de benzemiş bence. Ha?
Ama birisini seçeceksin. Gökçen kulpunu çizmen lazım. Ne kulpunu? Hangisi?
Hmm, hangisi? Buna en son karar verelim. Şimdi bence en son verelim.
Hayır, en son değil, şimdi karar veriyoruz. Evet. Hayır, şimdi karar vereceksin.
Bakalım bu Gökçen'in.
Benim şuram yoktu, onları söyleyeyim, şurası da yok.
Bu da Kumsal'ın. Bence ikisi de benzemiş.
E, hangisi ama birisi.
Birisi seç.
Yani Kumsal'ın boyutu birazcık daha büyük olmuş.
Hı hı, evet. Ama küçük olması önemli değil.
İlk diyelim. Değil. Tamam, ilk Kumsal diyelim.
Tamam.
Hadi.
Çarpı at kumsal.
Tamam.
No yap. Hayır hayır ben.
Kız.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer turda Yoda çizeceğiz.
Şimdi
Kumsal kazanmıştı.
Şimdi.
Şimdi Yoda.
Şimdi çizimimiz Yoda.
Yoda'dan.
Hadi bakalım.
Şöyle biz ilk başta inceleyelim. Evet, bir inceleyelim. Sonra size döndüreceğiz bu Yoda'yı.
Tamam.
Ha, ben inceledim bence. Sonra bir daha inceleyeceğim. Bir dakika. Evet. Evet. Şimdi buna bakmayabiliriz.
Bilmiyorum.
Senin etrafın nerede?
Kumsal bakayım.
Benim birleşince güzel olacaktı da.
Evet, birleşince güzel olacaktı da. Gökçen.
Hı? Ne diyorsun?
Bakayım Gökçen.
Hı.
Yani bu tur, bu tur Gökçe'nin, evet.
Kediye benzemiş. Gökçe'nin.
Olsun.
Seninkine bakabilir miyim?
Hadi bakalım.
Biraz dağınık.
Sıradaki çizimimiz hangisi? Yoda'mız.
Ee, şu.
Seni çizdik Yoda.
Evet sağ. Sıradaki bu. Böyle boyun yastığı.
Tamam. Hadi bakalım başlayın.
Ben kağıdımı alayım.
Sıradaki çizimimiz unicorn bir yastık.
Bence çok kolay ya.
Bence de çok.
Yastık değil, boyun yastığı.
Olsun. Boyun yastığı.
Tamam, ben inceledim gibi.
Tamam.
Bitti mi? Aa. <laughs> Çok komik gözüküyor. Benimki bence ya. Benimki daha çok benzemedi mi?
Yani
Ben şunu şuraya çizememişim.
ikinizin. Evet, onu çiz.
Tek orası. Hayır hayır, kalemim şey olduğu için orayı görünmüyor.
He.
Ama
Bence benimki daha çok benzedi.
Bu tur ikinizinki. İkinizinki bu tur.
Hayır hayır, bir tanesi.
hayır hayır, birisi.
Bence benimki daha çok benzedi.
Evet, Kumsal'ınki.
Tamam, tamam. Bir şey olmaz. Arkasını çizeceğiz yine. Gökhan seninki. Bitti. Bitti.
Benimki bence.
Gökçe'ninki ya.
Evet, Gökçe.
Yes. Ama bıraksak ya.
Sıradaki çizimimiz.
Böyle birazcık zor bir şey.
Evet, birazcık.
Başlığını çizelim mi? Ee, yok ya.
Yok, bence çizmeyin. Soru.
Bence saçları daha zor ya. Yok yok. Bence böyle daha iyi.
Tamam, isteyen istediğini çizsin o zaman.
Gökçe, ben burayı çizmeyeceğim.
Tamam, isteyen istediğini çizsin.
Daha kolay.
Hadi bakalım.
Sadece şöyle şöyle yapalım. Ama birazcık zor.
Başlayın.
Sen inceleyeyim. Hani böyle kulağına özel bir şey söyleyeceğim.
Başlayın. Gökçen gözlerini kapat.
Niye kapalı? Allah, üstünden geçemedim bence, değil mi?
Kumsal. Kumsal.
Ne?
Bak be.
Ne?
Hadi.
Ne?
Son tur gözlerinizi açık yapın hadi.
Ne?
Son tur gözlerinizi açık yapın.
Aa, o zaman neden biz yaptık?
Ama son tur ya hadi. Onu yapın.
O zaman arkası yok.
Yapın, devam et hadi. Onu dönüştürme.
Hayır, dur bir dakika. Bunun, bunun arkası boş, bu ne?
Tamam.
Burası da dolu hala.
Ya bundan devam et işte.
Ne?
Hı? Ona devam et. O da benziyor.
Ama en benzeyen bu sefer. Gözlerimi açık diye.
Hayır, en son tur bu.
Tamam.
Evet.
Onda da mı açık yapacağız?
Hı.
Hayır. Kumsal hayır. Sadece bunda olsun.
Kapalı mı yapacağız?
Ben kapalı daha iyi.
Tamam. Onu da kapalı olsun.
Çünkü o zaten kolay diğeri. Bu çok zordu yani. Çünkü. O yüzden bu turda birazcık şey yapabiliriz. Bir şey olmaz. Yani.
Bakalım. Kağıtlarınızı gösterin bakalım.
Gökçen göstermiyor.
Kiminki? Bak normal şöyle.
Hmm, bu Gökçe'ninki. Bu da Kumsal'ınki.
Hayır. Şurada.
Hmm.
Kimin? Hı?
Acaba <laughs> kimin?
Kimin ya?
İkimizinki de komik oldu.
Evet, ikinizinki de komik.
Kimin? Kimin?
Hadi bu tür Kumsal diyelim.
Hı hı.
Şimdi arkasına mı çizecektim ben? Evet, arkasına. Gökçen, hayır, seninki çarpı, benimki de oldu.
E şimdi olsun, önemli değil şimdi.
Aa, biz çarpı tur yapmadık.
Anne benim kağıdım yok.
Hmm, o zaman
Neyse, arkasına şu.
Hı.
o zaman tamam işte bunları hesap bakalım.
Hı, bu bir de.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son böyle bir çiçeğimiz var.
Evet arkadaşlar, şimdi e, çiçek değil ama e, plastik falan
Bu son birazcık zor.
Evet, şimdi
çiçek.
Evet, onu
başlayın bakalım hadi.
Gökçen bir incele.
ben inceledim önceden.
Gökçen gözlerini kapatacaksın.
Hadi kapatın bakalım hadi. Başlayın.
O.
<laughs>
Kiminki daha çok benzedi bence benimki.
İkimizinki de hayır.
Hayır, benimki daha çok benzedi.
Saçmalamış. Kumsal ikimizinki de.
Hayır.
Vallahi şu an bilemedim.
Bunları böyle koyarsam.
Hayır kumsal koymalısın.
<laughs>
İkimizinki de çarpı.
Hayır, hayır benimki ben.
Öyle olabiliyor bazen.
Ne o?
Ee, şey.
İkimizinki de çarpı bu sefer. Böyle olabiliyor.
Yani ikininki de çok benzememiş.
O yüzden çarpı kumsal.
<laughs>
Yine de. Çarpı koy.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Evet yani şu anda kazanan belli değil. Çünkü bayağı
Evet.
artık bu kağıtlar boşa gitmedi. Çünkü hepsinin arkasını falan yaptık yani.
Evet. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Evet.